1 dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere düşey ara fonksiyonuyla bir liste karşılaştırması işlemi yapmak istiyorum. Buradaki ürün kodlarıyla buradaki ürün kodlarını karşılaştırmak ya da bu burada var mı, burada var mı şeklinde bakmak anlamında. Düşey ara dedim. Bunu arayacağım. Nerede arayacağım? Burada arayacağım. Tüm sütunu verebilirim. Ondan sonra kaç sütunda bakılacak? Bir tane tam eşleşecek 0. Bu kadar. Şimdi olanlar geldi. Olmayanlar yok diye geldi. Bizim burada ne yapmamız gerekir? Bir eğerle ya da bir önce e yoksayı is ene ile bunu bir doğru yanlış haline getireyim. Sonra da eğer kullanarak yanlışlara yok yazacak şekilde bir işlemi yapayım. Sonuna kadar gidiyorum. Eğer görmüş olduğunuz gibi şeyse yok, yani şey gelmişse, yok gelmişse, var gelmişse, yani gelmemişse de var anlamında yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi karşılaştırma işlemini yaptık.